Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Minecraft hayatta kalma modu. Şimdi 4 tane videomuz yükleniyor. Atıyoruz. Uzun süre videolar uzun sürüyor yüklenmesi. O yüzden beklememiz gerekiyor. Orada da biz de video çekelim dedik. Evet, ağaç kesmeye devam. Gerçekten 54 tane yetmiyor. Evet, şimdi bakalım kaç tane var. 61. Sandığı at. Şöyle at. Şimdi devam edelim. Şu koyuna da bir saldıracağım. Meyle mi meyle mi? Ağzına sıçayım. Hehe. Yün aldım.
Şu ikisini de kes. Yatak yaparsın. Diğeri kaçak şurada. Tamam.
Evet, bunu da
Yatağın hazır. Bence evini yapmaya başla.
odun toplayacağım onlar. Evet, şunları kesmeye devam.
İki Bir tane daha kes. Tamam. Başka kesme. Tamam, başka kesme.
Boş ver. Fazladan kalsın.
O sana artacak bile. Dönüştü şimdi hepsini.
Şimdi boş bir alan lazım. Evet, şu koyun sıkışmış oraya.
Sıkışma.
Evet.
Bak taşlı kır.
Burayı toplayalım.
Buraya bence yap. Evinin altına maden koyarsın.
Evet.
Maden yaparsın işte, öyle gidersin.
Öyle yapacağım.
Graveli kürekle alıyorsun.
Şurayı şimdi süper düz yapalım.
Düz zaten.
Evet, şunları da toplayıp.
Su basacak.
Aa. Şurayı kapatalım.
Yani artık
<laughs> Ne yapacaktım ya? Ben neyle? Ha, bitti. Şimdi.
Evini yap. 3 dakika. 3 dakika.
Çubuk. Evet, şuradan kırık taş alalım. Bir tane alalım. <coughs> Evet, çubukla birkaç tane daha yapmaya çalışacağım. Yedekte bir tane, evet iki tane yeter bence. Yedekte de dursun. Çubuğu buraya alalım. Şu an kötü gitmiyorum bence. İyi gidiyorum. Devam edelim. Saat ayarlarını yaptım. Ya saatin sabah olması daha iyi. Yani ben de öneririm size. Sabah oynayın. Akşam bir şey yapamazsınız. Diyeyim. Aslında yaparsınız yapmasına da sabah oynamayı tavsiye ediyorum. Tabii ki siz bilirsiniz. Evet, aşağı maden ocağı yapacağım. Madene çıkacağım. Kırık taşlar iyi zaten. İşimi görür. Evet, şurayı topladık. Bence şuraya yapalım. 5.
Meşe ağacından mı yapsam?
Ha?
Bundan mı yapsam?
Yok, belki daha çok hızlı olur.
Şundan alalım.
Tamam, 64 tane oldu. Koy daha çok yap.
Bir 64'lük daha çıkartalım.
Bir tane daha yap.
Aynen, bir tane daha çıksın. Geri kalanlar da kalsın. Ne yapalım? Zaten kalacak mı? Evet, kalacak.
Biraz ver. Hepsini dönüş çünkü bu odun hiçbir şeye yaramıyor.
Yani,
Dönüştürünce yarıyor. Bunu da al. Tamam.
tam 64.
Tam 4 stick oldu.
Evet.
Yaparsın.
Şimdi evi yapmaya başlasam mı? Şurayı döşesem mi yine?
Döşeme başla sen. Bu hayatta kalma modu. Her şeyi öyle kolay kolay alamazsın. Benimkisi yaratıcı modu olduğu için her şeyi çekiyorum.
Evet, şurayı da dolduralım. Ev yapmaya hele şükür başlayabildim 3. bölümde. Yine görüşleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. O 7 dakika dolmuş bile.
Sorularınız varsa yorumlara koyabilirsiniz. Biz cevaplarız.
Düzelt şimdi. Evet, şunu yanlış yaptık. Şunu keselim. Ya da şunları kesmeliydim ya. Yanlış yaptım yine. Acayip bir şey Minecraft ya. Anlayamıyorum. Şuraları iyice dolduralım. Kasmaya başladı, özür dilerim.
İnternet mi gitmiş lan?
Bir.
İnternet giderse hiç yapamaz.
Evet. Videom birazdan bitecek. Bari bayağı başladım. O da iyi.
Şu an zaten yüklenen 4 videomuz var kanalımızın. 2 benim, 2 de Zehra'nın. Onlar da bu akşam geç saatte diyecektim de zaten bunu daha sonra yayınlayacağız.
Evet.
O yüzden boşuna dedim. Olsun, yayınlanacak bu akşam. Diğer videolarımızı da aralıklarla yayınlayacağız. Evet, 30 saniyem var. Boşuna dursam mı kapatayım videoyu, bitireyim. Diğer videoda görüşmek üzere.